AK Parti'den Ahmet Şık'a 100 bin liralık tazminat davası suç örgütü olarak kapatılacak demişti. AK Parti'nin avukatları Muammer Cemaloğlu ve Burhanettin Sevencan Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvurarak partinin kişilik ve saygınlığına saldırıda bulunduğu gerekçesiyle Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık'a 100 bin liralık manevi tazminat davası açtı. Dilekçede Şık'ın dijital ortamda yayın yapan bir kanaldaki açıklamalarında AK Parti hakkında katlanılması mümkün olmayan suç isnadı ve iftiraların yer aldığı, AK Parti'nin kişilik haklarına saldırıda bulunulduğu iddia edildi. Partinin siyasi pozisyonu ve toplumdaki konumu gereği manevi değerlerinin açıkça zarar gördüğü kaydedilen dilekçede, bu kapsamda partinin kişilik hakları ve saygınlığına saldırıda bulunduğu gerekçesiyle davalı Ahmet Şık'ın 100 bin lira manevi tazminata mahkum edilmesi talep edildi. Ahmet Şık ne demişti? Ahmet Şık katıldığı bir programda hükümet değişikliğinde AK Parti üyelerinin yargılanması gerektiğini savunarak AKP'ye ya da MHP'ye bırakmayacağız bu muhalefeti. Onlar zaten darmaduman olacaklar. Suç örgütü üyesi olmaktan yargılanacaklar. AKP bu nedenle kapatılacak. AKP bir siyasi parti muamelesi görmeyecek. Siyasi parti kılığına girmiş bir suç örgütü diyecekler ifadelerini kullandı.